Şu an. Herkese selamlar. Ee, biliyorsunuz ki ben home office çalışıyorum. Yani eğer bilmiyorsanız da şu anda öğrenmiş oldunuz. Ee, ve şey, e, sabahtan işte toplantılara girdim, çıktım. Ee, birazdan öğle arası vereceğim ama biraz yoğun olduğum için ve akşam e, taco günü yapacağımız için tacoyu çok severim. Yani o kadar güzel ki çok mutluyum. Taco günü yapacağımız için sabah böyle çok hafif pratik bir şey yemek istedim. Tost veya işte yanına ufak bir sebze gibi bir şeyle geçiştiririm. Yani çok özenmediğim bir kahvaltı olacak. Öyle şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Sabah yine bugün iki üç tane kahve içerim gibi. iki üç tane kahve içmeyin. Yani bir tane falan bence için. Hatta bazı günler kahveyi es geçin. Ben çok kahve içen bir insanım ve yeşil çayda da kafein var. Kahvede de kafein var aslında. Yeşil çay da içiyorum, kahve de içiyorum. Çok fazla ama ne yapayım yani, dinç kalmam lazım. Ve işte yani toplantılara ya fokuslanmam lazım ve fokuslanırken kahve bilmiyorum alışkanlık oldu, böyle sürekli içiyorum içiyorum. Bir de şey oluyor sanırım, bazen ağzım boş durmasın istiyorum, yani su da içmek istemiyorum ama aromalı da bir şey içmek istiyorum ve kahve çok güzel oluyor. Yani ağzım boş durmuyor ve çok iyi oluyor yani. Şimdi gidip bir şeyler yiyeceğim. Ama hayalim şu an akşamki taco.
Hepsini yaptıktan sonra biz yiyeceğiz ama böyle e, şu an biraz acıktığım için ve size direkt göstermek istediğim için bir tadına bakacağım şu an. Şöyle. Çok heyecanlıyım. Ya tam bir boğa burcuyum. Yani beni şu yemekle o kadar mutlu edebilirsiniz ki. Okey, dur şimdi. Küçük ısırmaya çalışacağım. O kadar güzel ki. Hani aşk acısı mı çekiyorsunuz? Yapın, mutlu olun. Sınavdan düşük not mu aldınız? Bunu yapın, mutlu olun. Ne bileyim. Her şeyde mutlu olunur. Yani eğer benim gibi yemeğe düşkünseniz ve özellikle boğa burcuysanız bunu yaptıktan sonra mutsuz olma şansınız yok. Bakın işten çıktım, çok yorgundum. Şunu yedim, şu an mutluyum. Yeniden doğdum resmen.